Bu hafta içerisinde Yakutiye ve Palandöken belediyeleri şehir merkezinde bir Kudaka'yla bir sözleşme imzaladılar.
Evet.
Neydi bu sözleşme? Üretim atölyeleri. Önümüzdeki günlerde neler üretilecek? Evdeki işte kadınlara yönelik, kadınların istihdama yöneltilmesi için mi?
Üzerine, evet.
Bunlar açıklanacaktır ama ben Palandöken ve Yakutiye belediye başkanları Sayın Mahmut Uçar Beyefendi ile Muhammed Sunar Beyefendi'nin bu girişiminden dolayı kutluyorum. Bir de böyle programımızda hep eleştiriyoruz, hep eleştiriyoruz. Birilerine aslında biz eleştirmiyoruz. Bu şehrin problemlerini söylüyoruz. Burada bir tane de hakkını teslim etmek istediğim birisi var. Azize'ye bağlı Ilıca Mahallesi muhtarı Sayın Özkan Sekmen diye bir muhtarımız varmış. Vatandaşlar bunu beni bu hafta içerisinde en az 50 kere telefon aldım. Muhtarımızın belediye başkanı kadar çalıştığını, tabii bir milletvekili gibi çalıştığını söylüyorlar.
Allah Allah. Çok güzel.
Bakın tanımam kendisini de, ismini de işte yazdım buraya. Ilıca Mahallesi muhtarı. Mahallesinin nerede olduğunu da bilmiyorum ama Özkan Sekmen, Ilıca Mahallesi muhtarının hiç boş durmadığını, yani vatandaş diyor ki Özkan Bey kimin evinde bugün akşamleyin kim hastaysa haberi vardır.
Ne güzel.
Kimin evinde ya da hangi mahallede, hangi sokakta kaç numarada yoksul varsa haberi vardır. Ve diyorlar ki ben yine tanımıyorum bu Özkan Sekmen beyefendinin bir milletvekili edasıyla çalıştığını söylüyorlar. İşte bir muhtarımızla alkışlıyorum ben. Sayın Özkan Sekmen beyefendiyi önümüzdeki günlerde inşallah belediye başkanı, ama bu azimle, bu azimle inşallah belediye başkanı, inşallah milletvekili olursunuz. Çünkü gerçekten mahalle halkı çok memnun ve sadece mahalle halkı ilgilenmiyor. Her hafta bir emniyet müdürümüzü, Cumhuriyet Savcımızı, Erzurum Valimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, şehrimizin işte Karayolları Bölge Müdürünü, Devlet Su İşleri Bölge Müdürünü mahalleye kim ne getirebilir diye düşünüyorsa mutlaka onunla bu hafta bir irtibata geçiyor. Gidiyor, ziyaret ediyor, çayını içiyor, sohbet ediyor, mahallesine davet ediyor.
Ay maşallah.
Yani ben Özkan Sekmen muhtarıma teşekkür ediyorum. Mahalle halkının da kendisine olan teveccühünü gördüm. Gerçekten kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bütün muhtarlarımızdan da Özkan Sekmen kadar mutlaka vardır Özkan Sekmen kadar çalışan.
Bunu istiyoruz. Şimdi çok özür dilerim Ender Bey.
Bir saniye şurayı bitireyim.
Sekmen soy ismi ya. Arkadaşlar şimdi ekranda izleyenler.
Yo Ilıcalı bu vatandaşımız ya.
He. Yani Mehmet Sekmen'in akrabası.
Yok yok, Mehmet Sekmen beyefendi biliyorsunuz ismi Pazar yolu. Bu Ilıcalı.
He.
Herkes tarafından bilinen, sevilen bir muhtarımızmış.
Ha, onu açıkla.
Ben diğer muhtarlarımızın da aynı performansla çalışmalarını talep ediyorum. Ha şimdi mutlaka Özkan Sekmen beyefendiden, muhtarımızdan daha çok çalışan, daha azimli muhtarlarımız mutlaka vardır. Bu elimiz ulaştığı için onu da onur etmek istedik Arka Pencere programından, Aras TV stüdyolarından.
Evet.
Yaşar Bey, ben yoruldum.
Evet.
Evet, bir arka pencerenin daha bugünlük sonuna geldik. Bundan böyle her salı Aras TV'de, burada, bu stüdyoda, bu kameralar karşısında sizlerle olacağız. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Ama şunu bilesiniz ki ben Abdurrahman Gazi Mezarlığı'nda yatan annem ve babam, Asri Mezarlığı'nda yatan dedem ve ninemin bu şehirde attığı her adımın arkasında durmak için bu şehrin sorunlarını ve sıkıntılarını bu kameralar karşısında dile getirmeye devam edeceğim. Çünkü bu şehir bizim. Ben bu şehri terk etmeyeceğim. Ben bu şehri terk etmeden seveceğim. Ben bu şehirden gitmeyeceğim. Yani nüfusumuz 745 bin mi? 749.999 benim yüzümden olmayacak. Ama bu şehre de kim art niyetli düşünüyor demeyeceğim. Çünkü kimse art niyetli düşünmüyordur da. Ya bu şehre bir çivi çakandan Allah razı olsun diyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yaşar Bey, sizin de son söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Evet değerli seyircilerimiz, bize verilen sürenin burada sonuna geldik. Bugün çok güzel konu başlıkları vardı. Ağzına sağlık sayın gazeteci arkadaşımız Ender Yüncü'nün çok mükemmel konulara parmak bastı. İnşallah her şey güzel olur. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.